Mükemmel.
Her yerde eşyaları da burada.
Miray! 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 Yanıma gel Miray!
Ne oluyor? Ne oluyor? Fakirin sesi. Fakir, hayatım sen misin?
Miray! Yanıma gel!
Fakir, fakir sen misin hayatım? Fakir neredesin? Fakir.
Miray yanıma gel!
Bu fakirin sesiydi. Hemen gitmeliyim. Mezarlıktan geliyor bu ses. Hemen fakirimin yanına gitmeliyim. Geliyorum fakir. Bekle hayatım. Fakir geliyorum. Geliyorum. Kurtaracağım seni hayatım. Kurtaracağım. Fakir geldim hayatım. Geldim. Kurtaracağım seni fakirim. Geldim hayatım.
Miray buradayım hayatım. Miray kurtar beni Miray çabuk. Çabuk Miray beni yiyorlar burada Miray kurtar beni.
Fakir hayatım kurtaracağım seni. Kurtaracağım, açıyorum burayı. Fakir iyi misin sen? Ne yapıyorsun orada fakir? Çabuk çık oradan.
Miray, Miray yardım et bana. Miray kurtar beni. Haydi Miray çok acıyor canımı çok acıyor burada Miray.
Tamam hayatım, tamam. Kurtaracağım seni, merak etme hayatım. Seni çıkaracağım oradan, bekle. Fakir, ne oldu hayatım bana fakir, ne oldu, yardım et. Ben niye buraya düştüm fakir?
Haha Miray, ben o bildiğin kocan fakir değilim. Ben artık ölü fakirim. Hem ölü hem kötü fakir. Sen burada kalacaksın Miray. <laughs>
Fakir hayır hayatım, çıkar beni buradan fakir. Sen böyle bir insan değilsin fakir. Çıkar beni.
Hayır, sen oradasın. Kapıyorum üstünü şimdi. Hadi ben gidiyorum.
Hayır fakir, bırakma beni burada, hayır. Ne oldu ya? Gerçek değil miydi bu? Rüya mıydı bu? Aman Allah'ım. Hemen zengin abimin yanına gitmeliyim. Çok korktum, çok korktum.
Efendi, seni kaçıracağız ki babandan para alalım.
Abi yapmayın abi, lütfen yapmayın abi. Babam istediğinizi verir size, istediğinizi verir.
Zaten istediğimizi verecek baban oğlum, istediğimizi verecek, vermek zorunda, oğlunu kaçırdık. Haydi askerler, gidin şunu alın bakalım.
Abi gelmeyin üstüme abi.
Rüzgar yapacak bir şey yok evlat, artık sen bizim malımızsın. Ulan benim çocuklar iyi iş çıkarttı. Şimdi bu zenginden isteyeceğim para çok yüksek miktarda olmalı. 3000, 5000, 300 milyar para isteyeceğim ondan. Gelin içeri gelin. Efendim rüzgarı kaçırdık biz. Yürü lan rüzgar, yürüsene oğlum hadi. Zenginden parayı aldıktan sonra sizin hesabınıza paraları yatırırım, merak etmeyin. Peki efendim peki. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Sana sonsuz güveniyorum ben. Yardımımıza ihtiyacın olursa bir telefon uzaktayız.
Biliyorum kötü hırsız, biliyorum. Teşekkür ederim her şey için. Haydi güle güle.
Ya bey bu çocuk nerede kaldı ya? Yemeğe de gelmedi. Bir çıktı gelmedi. Acaba polisler mi yakaladı bunu?
Gelir birazdan gelir, merak etme.
Ya sen de çocuğun hakkında hiç meraklanmıyorsun ya. Veriyorsun her şeyi veriyorsun. Şımartıyorsun bu çocuğu sonra gelip benim başıma patlıyor ya.
Bir tane oğlum var. İstediğimi yaparım, Allah Allah. O zaman 2-3 tane daha çocuk yap sen. Onlar şımartmayın bunu tek başına.
Seninle tartışmaya giremem hiç ya. Hiç giremem ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Girme zaten, girme, Allah Allah. Lan telefonum çalıyor ya. Hey Siri, şu telefonu açsana.
Alo. Zenginle mi görüşüyorum?
Kim o bey? Kim o kim?
Bilmiyorum hanım, bilmiyorum. Bir sus da konuşayım şu adamla. Evet benim zengin, buyurun.
Zengin, ben kötü mafya. Oğlun elimde. Oğlunu istiyorsan 3000 5300 dolar getireceksin, tamam mı?
Ne diyorsun lan sen, ne diyorsun? Oğlumu mu kaçırdın sen? Seni öldürürüm he. Kötü mafya. Getir lan oğlumu bana, getir.
3000 5000 300 bin dolar getirirsen getiririm zengin.
Tamam tamam getireceğim, merak etme getireceğim.
O zaman bir şey yapmadım zengin, bir şey yapmadım.
Oğlum oğluma ne yaptın?
Sadece aşağıda bekliyor seni. Paraları verirsen oğlunu alırsın.
Oğlumun başına bir şey geldiyse seni bitiririm, tamam mı?
Paralar nerede zengin? Paraları göster bana. 3305 dolarımı versene bana.
Demek paranı istiyorsun he? Ulan sen ne kadar salaksın biliyorsun değil mi?
Neden öyle dedin ya, neden? Ben çok akıllıyım bak. Oğlunu kaçırdım, senden para alıyorum.
Sen dedin ya kimseyi çağırma diye. Çok iyi yaptım, kimseyi çağırmadım.
Arda'nın sesi değil mi ya? Nereden geliyor bu? Evet bey evet, Arda'nın sesi bu. Zengin oldum diyor galiba. Ne diyor bu çocuk ya?
Anne baba artık evde zeytine kafa atmayacağız. Karnımızı kurtlar kemiğmeyecek. Artık dünyanın en zengin insanı benim ben. Hani şehirdeki market vardı ya, onu satın aldım. Hatta onun sahibi arabasını bile hediye etti bana.
Telefonu açsana.
Alo, zenginle mi görüşüyorum?
Kim o bey? Kim o kim?
Bilmiyorum hanım, bilmiyorum. Bir sus da konuşayım şu adamla. Evet benim zengin, buyurun.
Zengin, ben kötü mafya. Oğlun elimde. Oğlunu istiyorsan 3000 5300 dolar getireceksin, tamam mı?
Ne diyorsun lan sen, ne diyorsun? Oğlumu mu kaçırdın sen? Seni öldürürüm he. Kötü mafya. Getir lan oğlumu bana, getir.
3000 5000 300 bin dolar getirirsen getiririm zengin.
Tamam tamam getireceğim, merak etme getireceğim.
O zaman bir şey yapmadım zengin, bir şey yapmadım.
Oğlum oğluma ne yaptın?
Sadece aşağıda bekliyor seni. Paraları verirsen oğlunu alırsın.
Oğlumun başına bir şey geldiyse seni bitiririm, tamam mı?
Paralar nerede zengin? Paraları göster bana. 3305 dolarımı versene bana.
Demek paranı istiyorsun he? Ulan sen ne kadar salaksın biliyorsun değil mi?
Neden öyle dedin ya, neden? Ben çok akıllıyım bak. Oğlunu kaçırdım, senden para alıyorum.
Sen dedin ya kimseyi çağırma diye. Çok iyi yaptım, kimseyi çağırmadım. Sana ben tek başıma yeterim oğlum, tek başıma. Bak şimdi sana ne göstereceğim. Paralarını vereyim mi sana he?
Ver tabi, ver ver.
Al bak sana paraların. <laughs> Oğlum sen salaksın.
Oğlumun yerini söyledin. Paraları da vermeyeceğim sana. Senin sonun ölüm olacak, ölüm. Gel bakalım şimdi buraya.
Anneciğim. Ulan ne kadar doğru konuştun sen zengin. Lan ben harbi salakmışım ha. Lan özür dilerim lan, bana bir şey yapma lan, oğlum aşağıda işte ya. Dokunma bana.
Oğlumu kaçırmadan önce düşünecektim bunu oğlum. Oğlumu kaçırmadan önce. Gel bakalım şimdi sen buraya. Al lan, al al al. Ulan al sana lan, vurma lan sen bana, al sana Tesla gun. İşte böyle, işte böyle ölürsün oğlum. Oğlum Rüzgar, geliyorum oğlum, kurtaracağım seni. Ulan burayı da kullanıyorsunuz ya, Allah sizin belanızı vermesin ya. Lan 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 canım acıyor lan, ne oluyor? Rüzgar neredesin oğlum, neredesin, neredesin? Neredesin oğlum? He, Rüzgar, canım oğlum, canım oğlum, nasılsın, iyi misin? Sana zarar verdiler mi oğlum?
Hayır baba hayır. Bana zarar vermediler. Ama ben çok korktum ya, çok korktum. İyi ki babamsın. İyi ki beni kurtardın baba, iyi ki. Seni çok seviyorum. Baba çok teşekkür ederim, çok.
Yok evlat yok. Her şey yolunda, merak etme sen. Seni kurtardık ya. Ondan sonrası mübahtır artık. Evet arkadaşlar, bugün mafyalar oğlum Rüzgar'ı kaçırdı. O mafyaları gününü gösterdim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz Minecraft Hakan ailesi. Bay bay.
Yapmaz mıyım ya? Tamam hadi 115'i bitsin madem ya. Seni seviyorum abi, sevdiğimden yapıyorum böyle şeyler ya. Yoksa kimseye yapmam, bu kadar araba veriyorum ben sana. Tamam o zaman Recep. 115'e anlaştık. Alıyorum tüm arabaları, tamam mı? Tamam abi, tamam. Hayrını gör. Hepsi senin olsun ya. Senden mi kıskanacağım ya? Hadi bakalım binelim şuraya. Nasıl bir arabaymış vay canına. Ulan çok iyi lan bu araba. Uf nasıl gidiyor oğlum, nasıl gidiyor lan? Lan zengin. Oğlum senden daha zenginim ben. Daha zengin işte bu. Yaşasın. Ulan o kadar zenginim ki tüm şehri satın alabilirim. Şimdi tüm şehri satın almaya gidiyorum. Belediye başkanıyla konuşacağım. Şu elmaslarıma bakayım ya, ne kadar kaldı. Tüm şehir pahalıya mal olabilir bana. Lan oğlum elmaslarım nerede? Elmaslarım yok lan. Ulan elmaslarım gitmiş, elmaslarım yok. Olamaz. Şu örümcek Ahmet Asaf'ın yanına gideyim de öğreneyim bakalım neden gitti elmaslarım. Gidelim bakalım şu elmaslarımı bulmaya. Elmaslarım nerede benim elmaslarım? Örümcek Arda elmaslarım nerede? Söyle bana, söyle. Dur lan araba sen de dur lan. Lan, ulan aaa canım acıdı, kaza yaptım. Olamaz. Hayır. İn, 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 in. Örümcek Asaf, örümcek Asaf. Elmaslarım nerede benim? Elmaslarım nerede?
Ulan örümcek Asaf, elmaslarım nerede diyorum sana. Açıl lan açıl, sen de çabuk açıl. Elmaslarım gitmiş, ben bir şey yapmadım ya, bir şey yapmadım. Elmaslarım nerede? Örümcek Asaf, elmaslarım nereye gitti, nereye?
Fakir, sen kötü birisin. Kötü biri elmaslara layık olamazdı. Ben seni iyi diye gördüm ama sen kötü çıktın. Fakir, sen çok kötü birisin. Artık o elmaslar senin olamaz. O yüzden o elmasların hepsini geri aldım ama hepsini.
Hayır, hayır. Elmaslarımı geri ver, elmaslarımı geri ver. Ben onlarsız hiçbir şeyim.
İş işten geçti fakir. Artık sana elmas ve elmas yok. Burayı terk et. Şu anki halin fakir. Ondan daha fakir olmak istemiyorsan burayı terk et. Yoksa Örümcek Ahmet Asaf'ın gazabına uğrayacaksın. Git buradan, git.
Tamam, gidiyorum gidiyorum, özür dilerim, özür dilerim. Hayır ya, hayır ya, neden elmaslarım yok benim, elmaslarım gitti. <laughs> Arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz Minecraft Hakan ailesi. Bay bay.